Siyonizm nedir? Kudüs'ün eski adı olan Siyon'dan gelen Siyonizm, 19. yüzyılın sonlarında çeşitli ülkelerde yaşamakta olan kent soylu Yahudilerce ortaya atılan, sözde Yahudilerin eski toprakları olan yerlerde yeniden bir Yahudi devleti kurmayı amaçlayan bir akımdır. Bu akımın ise kurbanı Filistin olmuştur. İnsanların ibadet özgürlüğünün elinden alındığı, daha küçücük çocuk olmalarına rağmen insanların gözaltına alınıp işkence edildiği, sırf Mescid-i Aksa'ya girmek istediler diye erkek, kadın, genç, yaşlı demeden insanların katliama uğradığı, kadınların başlarından örtülerinin çekilip orantısız şiddete maruz kaldığı, kısacası Yahudi denen alçak ırkın gerçekleştirdiği kanlı ve adi bir akımdır Siyonizm. Ve biz bu bütün olan bitenlere ilişkin sadece sosyal medyada paylaşımlar yapmaktan başka bir fiil ortaya dökmüyoruz. Kendimizle olan kavgamızdan zalimlere dur diyemiyoruz. Müslüman alemi olarak birbirimizi karalayıp kuyumuzu kazıyoruz. İçimizdeki mankurtların oluşturduğu saçma ideolojilerde kendimizi kaybediyoruz. Hala çözümü içimizde değil, Batı sempatizanı olmakta arıyoruz. Dinimize sırt çevirerek onun bize sağladığı ve sağlayacağı olanakları elimizin tersiyle itiyoruz. Uzun lafın kısası dostlar, biz daha kendi yaramıza melhem olamıyoruz. Bizi ne ilgilendirir Kudüs diyen, sözde Türk milliyetçiliği yapan man kafalarda şunu söylemek isterim ki, geçtiğimiz aylarda yaşadığımız depremde ciğerimiz nasıl dağlandıysa, Kudüs işgal altındayken, orada Müslümanlar işkence görüyorken, aynı bu şekilde ciğerimiz dağlanmıyorsa bizde bir sıkıntı var demektir. Çünkü o topraklarda bir zamanlar bizimdi. İsrail gibi alçak bir toplum kadar olamayıp burası bizim toprağımızdır diye dava güdemiyorsak vay bizim halimize. Madden yakın olmasa da manen bu topraklar bize Hatay ve Kahramanmaraş kadar yakın durumda olmalı. Artık gözümüzü açıp kutlu davamız olan ilahi kelimatullah'ı gütmemiz gerek. Sözlerimi Üstad İsmet Özel'in şu mükemmel Türk tabiriyle sonlandırıyorum. Kafirle çatışmayı göze alan Müslümana Türk denir.